Arkadaşlar bugün yeşil domates turşusu kurdum. Ama çok güzel. Yeşilliklerle kuruluyor. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Aşağı yukarı bir aydır çekim yapamadım. Kusuruma bakmayın. Gerçekten beni arayıp sordunuz, yazdınız. Bunlar çok güzel şeyler. Çok teşekkür ederim. Dört kere falan değil mi Safiye? Bu ay hastaneye yattım. Ee, şekerden insüline geçtim. Şeker hastalığından bayağı level atladım. Bayağı sıkıntılarım oldu ama şimdi çok iyiyim. Allah nasip ederse çekmek istediğim çok güzel turşular vardı. Biraz bazılarını kaçırmış olabilirim. Bayağı da çektiğimi düşünüyorum gerçi ama bir iki turşudan sonra artık bundan sonra yemeklere başlayacağız inşallah. Haftaya falan da zeytin çekeyim diyorum. Hani bir kısmını yaptım. Görebilmeniz için bekleme aşamasında. Hani kırdım, dildim. Onları göstereceğim size inşallah. Böyle sırayla gideceğiz. Nermin'in keyfi yerine geldi Allah'a çok şükür. Hepinizi özledim, emin olun bundan. Şimdi ben bugün ne yapacağım? Tencerede turşu kuracağım dermişim ama değil. Kapaklı bir şeyim o, hani bu uygun buldum evde. Ee, bunun içine doğrayacağım. beş altı saat beklemesi lazım. Onun içinde kapağını kapatmam gerektiği için de bun, bununla yapıyorum. Şimdi ben bugün pazardan dört kilo domates buldum. Aslında dört kilo kuracaktım. Sonra düşündüm ki dört kilo herkesin bir ölçüsü olamaz. Ben bunu bir kilodan kurayım. bir kilodan hani siz de yapın. bir kiloyu tarif etmek daha kolay gibi geldi. İşte her şeyi yıkadık, yeşilliklerimiz var falan. Ee, bu arada bıçağı elime aldım mı herkese hatırlıyorum. Emin olun şurada alındı. Bekliyor ve gerçekten ben toparlayamadım kendimi. Hepinizin e, tek tek göndereceğimden yüzde yüz emin olun. Değil mi Hanife ablam?
Evet.
Hanife ablam orada dua ediyor bana. Diyor ki bu sefer hasta olmasın, toparlasın da diyor. Ee, gerçekten e, çünkü seviyorum bunu yapmayı. Birçok şey yaptım iyi kötü ama hani sizin karşınıza düzgün çıkmak istiyorum. Ya iyi değildim gerçekten. Yani böyle, böyle de sevmiyorum. <laughs> İlla canlı olacağım. Şimdi arkadaşlar çok çektim değil mi Hanife abla?
Çok şükür.
Vallahi her yerim morardı. Tahliller, iğneler. Şimdi bakın tahta çıkardım ben bunları yapmaya ama yine yapamayacağım. Böyle bir havalı havalı tahtada yapayım diyorum. Aa. Bak Bayındır'a geldim geleli bayındırlar gibi konuşmaya başladım iyice. Az daha durdum mu Tireliler gibi konuşacağım. Onlar azıcık daha böyle şey konuşuyor. Pazara gidiyoruz falan onlara. Ne yapıyorsunuz? Onlarla bir konuşurken bir keyif alıyorum böyle şivesi olan yaşlı büyüklerimiz var falan filan. Şimdi belki bu tarifi göreniniz vardır, bende görmeyeniniz vardır. Ben bunu değiştiriyorum ara sıra bazen <laughs> kurarken ufak değişiklikler yapıyorum ama özü aynı. Daha yıllar önce, bir iki yıl, bir yıl önce falan galiba çektiydim sanki.
Hatır, unuttum ama çektiydim yani. Ne, ne söylediydim, ne yaptıydım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. bir kilo domatesi aşağı yukarı tahminen ben bir kilodan yapacağım. Ee, dedim ya hani karışıklık olmasın. Bu arada hepiniz iyisinizdir inşallah. Vallahi özledim hepinizi. Yorumlarınızı okuyorum, inan kafamı kaldırıp yazamadım biliyor musunuz? Ama yazacağım geriye dönük. Hepsi, hepsine bakacağım inşallah. Yok olmadı bir türlü. Arkadaşlar insüline geçen arkadaşlar vardır mutlaka. Lütfen bana birazcık fikir verin. Yani bundan nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Yok mu kurtuluşu bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Galiba kilo vermek ama belki fark edeceksiniz, verdim. Verdim değil mi Safiye?
Evet, vermişim.
Vallahi verdim. Değil mi Hanife ablacığım? Toparlayacağım inşallah. Bak buradan biri geliyor. <laughs> Sultanım. Sultanım.
Sultan gel.
Hı. Benim evin en e, minimum kalabalıklığı.
Sultan. Hı.
Normalde yani maşallahımız var. Gerçekten çok güzel bir ortamımız var. Çıkın çıkın gelin valla, ben her zaman söylüyorum. Buyurun gelin.
Bizim Türkiye köyünde diyor Sultan diyor hep seni görüyoruz.
Bak bak konuşuyor orada, dedikodu yapıyor bak. Sultan. Çekim yapıyoruz.
Evet.
Hı hı. Ah, bir tane güzel olacak, güzel. Böyle sıçradım ben, güzel olacak. Yani bu bir kilo kadar doğrayacağım buna ben. Şimdi arkadaşlar doğramayı göstereyim mi göstermeyeyim mi ben de bilemiyorum. Sizle sohbet etmeyi de seviyorum. Yani bir doğrayayım ben bunları. Biraz yok, az kaldı, az, az kaldı Safiye. Arkadaşlar beni görmeyince merak edenler yazdılar hep. Vallahi çok memnun oldum. Demek ki seviliyormuşum dedim. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi böyle bir turşu yaptınız mı bilmiyorum. Ben bunu yapıyorum. Hiç bozulduğu olmadı. İnşallah sizin de olmayacak. Gerçekten bozulduğu olmadı. Koyuyorum kenarıya. Herkesin zevki ama çok güzel oluyor, emin olun yani. Bu bir kilo olmuş mudur Safiye? Olmamıştır. Değil mi?
Olmuştur aslında.
Çekeceğim aslında.
Zaten dört beş tane bir kilo çıkar.
Hı. Hı hı.
dört beş tane bir kilo çıkıyormuş.
Hı.
Evet.
Sultanımdan ince tüyo geldi orada. Sultan benim elim kolum ya. Burada. Değil mi Sultan?
Evet.
Sultan bir otlar yapıyor. İnşallah ot zamanı onunla beraber onu, ona yaptıracağım ama.
Yaklaşıyor, yaklaşıyor geliyor.
Yaklaşıyormuş. Hı hı. Yapacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar bu tahmini bir kilo. bir kilo domates. Bakın şey tencere büyük. Ben de hiç az bir şey sevmiyorum. Az sevmiyorum ya. Allah'ım bana bol bol versin, ben de bol bol dağıtayım. <laughs> Gerçekten öyleyim ama değil mi?
Doğru söylüyor.
Vallahi seviyorum öyle olmayı. Bana diyorlar ki işte pazarda falan denk geliyor, Bayındır'da şurada burada. Nermin Hanım yaptıklarınızı ne yapıyorsunuz? Tek başına yiyor musunuz? Ya diyorum insan yiyebilir mi onu? Ama ben bunu yapabiliyorum. Benim için bu çok güzel bir şey. Yapamayanlara veriyorum. Ne olacak? Elimize mi yapışacak? Şimdi oldu. Bir kilo garanti. Şimdi arkadaşlar bunları hep ben dört kiloya göre ayarladım. Ama yani bu üç bağ maydanoz aşağı yukarı temizlendi, yıkandı. Şey, siz hani küçük ince bağ olur bilmem. Bakın bunun ölçüsü illa ki bir maydanoz bir bağ işte şu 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 değil. Ben yine elimde doğrayacağım. Bir bağ maydanoz koyuyorum şu anda. Aşağı yukarı tahminen bir bağ maydanoz. Orada fazla var çünkü. Yani bir tane eksikmiş, bir tane fazlaymış, emin olun hiçbir şey olmayacak. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Bunu yemeklerin yanına çıkarıp çıkarıp yiyin inşallah. Yani çok klasik böyle ben şeyin içinde değilse, karışık turşunun içinde değilse ben sade domatesi çok sevmiyorum. Herkesin tercihi. Şimdi arkadaşlar, Sultancığım yıkadı bunları. Ben hastayım diye bana iyi bakıyor değil mi Sultan?
Yıkadım, iyice yıkadım.
Ah, çok güzel yıkar.
Temizdi o.
Şimdi bu da bir, bir bağ e, nane. Yani biz bayağı bugün aldık. Normalde dört, dört bağ çok. Üç, üçer tane aldım ben. Üç nane, üç maydanoz. Arkadaşlar. Şimdi kessem neresini keseyim? Artık biraz uzun oluyor bazen. Hakkınızı helal edin. Şimdi nane doğrandı. Şimdi çok güzel şeyimiz var. Tahta koydum oraya, doğrayacağım ya. Alışmamışım ya. Bak altında kaldı. <laughs> Ne yapayım? Ben de bu modelim işte. Çok tazelerinden almaya çalıştım. Bakın işte böyle bulabildiğim kadar kereviz sapı. Kereviz sapını biraz fazla koyun. Seviyorsanız eğer. Gerçekten çok güzel tat veriyor. Bakın bunları kıvırdık. Saplarıyla bir. Tamam mı arkadaşlar? Çok güzel kokusunu görseniz. Çok güzel. Şimdi kırt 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 sesi duyuyorsunuz. <laughs> Yani arkadaşlar bakın. Bütün yeşillikler bir kiloya aşağı yukarı ayarlı. Dediğim gibi eğer kereviziniz iki sap varsa iki sap koyun. Yani bunlar bir ölçü değil, emin olun burada. Hani biraz az olabilir. Ben sarımsağını bol seviyorum. Bunun sarımsağını da böyle hani çok ince değil de yapabildiğiniz kadar ince tabii. Gelişi güzel doğruyorum bakın. Yani ben çok ince doğrayıp bazen insanlar yemek istemiyor ya içinde hani. Çatala gelsin istiyorum. İstemeyen yemesin. Hanife ablam mesela hiç yemiyor.
İstemiyor.
<laughs> Hiç yemiyor. Nasıl yani Hanife ablama kim yaptı bunu bilmiyorum ama nasıl alıştırdılar öyle. Sarımsakla kurulmuş turşuyu bile yemiyor. Biz gene bol bol koyuyoruz. Tamam. Gerekirse ben biraz daha koyarım. Şimdi arkadaşlar bakın. Birazcık daha. Küçük. Nasıl soydum bunları? Bıttık bıttık bıttık. Neden iri diş almadım diye kendime.
O yerli ama.
Oyalıyor değil mi sultanım? Tamam.
Yerli sarımsak o.
Şimdi arkadaşlar buna bir bardak sirke koyacağım.
iki yemek kaşığı tuz koyacağım. Aman tuzunu dikkat edin, bu normal turşu kadar kaldırmaz. bir kilo domatese koyuyorum bunları. İstiyorsanız şekeri üzerlerine kavanozlarını koyabilirsiniz ama ben içine koyacağım. iki tatlı kaşığı da şeker. Ben bu turşuya bazen limon tozu koyuyorum, bazen koymuyorum. Biraz havalar sıcak gidiyor burada. Çok az bakın, şöyle iki üç tane de limon tuzu atacağım. Şimdi bunu elimle bile karıştırsam olacak ama almamışım kaşık. Bunu karıştıracağız bir. Bakın. Şey çok güzel bir turşu bu. Bunu yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi neden tahta kaşık almadın? Ses çıktı diyenler olacaktır. İşte ben de hazırlıksız yakalanabiliyorum.
Verebilirim.
Bak Sultan verebilirim dedi ama geçti, ben karıştırdım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle karıştırıyoruz. Çok güzel karıştırıyoruz. İçinde bunun tuz, şeker var ya. Bunu mümkün, mesela bazen akşamleyin otururken yapın. Sabah ilk işiniz kavanozlamak olsun. Veya yapın beş altı saat sonra kavanozlamak olsun. Ondan sonra bunu şöyle bir bastırıyoruz. Kokusunu, her şeyini alsın. Buna su genelde ilave etmiyorum. Yani mümkün olduğu kadar kendi sosuyla, suyunla yapmaya çalışıyorum. Yetmezse kavanozları doldurduktan sonra yetmezse e, biraz su ilave edeceğim. Su ilave edersem tuzuna bakacağım. Biraz da tuz ilave edeceğim. Şimdi bu böyle mümkün olduğu kadar yani üç dört saat en az bekleyecek. Görüşürüz. Arkadaşlar ben ıı, beklettim biraz ama biz sinek nereden girdi bilmiyorum, bak kızdıracak beni. Şimdi e, ben üç saat kadar değil mi Safiye? O kadar oldu.
Evet.
Siz lütfen beş altı saat kadar bekletin. Çünkü bizim vaktimiz olmadı. Safiye diş çektirdi bugün. Şimdi bakayım ne kadar sulandı. Bu şimdi sulandı, sulanacak. Bir tane sinek giriyor. O kadar şeyleri yapıyoruz hazır.
Bak kaşık.
Bakın. Bak kendiliğinden bu su çıkardı. Eğer bu olduğunda kavanozlara teptiğinizde, eğer teptiğini koyduğunuzda bu su yeterli gelmezse lütfen üzerine ilave edin. Şimdi yine de ben göstereyim nasıl olacağını. Hadi bismillah. Ama emin olun çok çok güzel bir, hiç bozulmadan yiyeceğiniz bir turşu oluyor. Şimdi ben bunu bastırıyorum ya, o su ister istemez yukarıya çıkıyor. Yetmedi mi hemen şey yapıyorum. Biraz tuz ve biraz su ilave ediyorum. Bakın.
Küçük ta tahta kaşığı vereyim mi basmak için?
Tahta kaşığı verme Sultan.
Onu mu?
Tahta kaşıksız. <laughs> Canımsın sen benim.
Neyse çıkarıyorum diye.
Yalnız şaka bir tarafa. Sultan çok güzel yaprak basar. Çok güzel Turşu kurur, hani öyle maşallahı var yani. Bir tek video çekmiyor. Yoksa maşallah. Her şeyi güzel yapar yani. Değil mi sultanım? Bak döke döke yapıyor. Bir de döktüm mü şey diyorum ya. Gelen olacak, güzel olacak. Uyduruyorum bir şey. Bakın bunun suyu biraz daha bekleseydi biraz daha güzel olacaktı. Ama nasıl? Ama nasıl güzel. Galiba iki tane çıkacak değil mi Safiye?
Hı hı.
Bir kilodan iki tane mi çıkacak? Bir de sert yerlerini alıyoruz ya göbeğinden falan. Arkadaşlar doldurayım artık. Vallahi bundan sonra zeytin, ondan sonra yemekler, pastalar, mistalar. Çocuklarımız okula başladı. Torunlarımız okula başladı. Çok güzel tariflerim var. Hepsini sırayla yayınlayacağım Allah'ın izniyle. Bak sığmaz zannettim. Öbürünü biraz çektim. Hı. Alırız ondan biraz. Safiye ver bakalım. Şey arkamı dönmeyeyim dediğim gibi bunu göstere göstere koyayım. Sanki buna suyu az gitti. Arkadaşlar benden istediğiniz şeyleri yazın. Ben çekmeye çalışayım. Mevsimine göre yapmaya çalışıyorum. Şimdi tam böyle yeşil domates zamanı. Bol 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 pazarlarda var. Sultancığımı dinleseydim bak böyle ötmeyecekti değil mi sultanım?
Evet. Söyledim ya.
Tahta kaşık verem dedi. Hı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakalım ne kadar da olacak. Şimdi bu ben genelde bekletiyorum ya, anladığım kadarıyla beklemediği zaman ilave su isteyecek. Tamam. Şimdi iki tane çok sıktım bunu galiba. İki kavanoz turşumuz oldu. Son kalan suyu böyle artık kusura bakmayın. Tamam. Şimdi bu saat buradan sonra artık e, sirke falan ilave etmiyoruz. O kadar çok. Ha, bir de limon tuzu istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Bu turşu bozulmuyor. Emin olun bundan. Bunun da suyu böyle. Bunun da böyle. Şimdi buna biraz tuz, biraz e, su ilave edeceğim. Ama bunu çok iyi ayarlayın. Olur mu?
Ama öbür suyu yeterli baksana bayağı üstüne çıkıyor.
Sultan sana bir fıkra anlatırdım şimdi ama sonra anlatacağım. <laughs> Onları ben ayarlayacağım şimdi. Bunun suyu biraz daha fazla olduğu için Sultancığım uyarıyor beni.
Sultan böyle bak ne diyor. Canımsın benim. Ne kadar dikkatlisin hemen.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar bir de su verseydim mesela bana ne güzel olacaktı değil mi Sultan?
Evet.
Şimdi Sultan bir görünmek istiyor, ben anlıyorum. Bayağı <laughs> karışıyor burada. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne azıcık ilave ediyorum. Çok tuzlu yaparsanız da e, yiyemezsiniz. Aman dikkat edin. Yani ben artık göz kararı yapıyorum. Bir beklerseniz bu şeye ihtiyacınız olmayacak. Bundan emin olun.
Suyu kaldı.
Şimdi ben bir bakayım. Az su. Ben de mi Sultancığım?
Suyu şey.
Kavanozda verdim de kaçıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bu beş gün sonra falan yenebilen bir turşu. Yok gerek kalmadı Sultancığım. Canım bak bu su kalmadı kalmadı.
Almadın ha?
Sağ ol tatlım.
Evet.
Sultana bulaşmadı. Antalya'ya gidince Nurten'e bulaşıyorum. Sultana buraya gelince de Sultana.
Suyu ilave ettim.
Yeter. Çok az be Sultancığım. Bunu gene az gördüm. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman diyelim sulandıram, sula, mutlaka sulandırın da diyelim sulandırdığınız gene de yetmedi suyunuz. Böyle oldu, ilave ettik değil mi? Onları sonra toplarız tatlım. Bunu, bunu şimdi koydum ya ben tuzunu, çok emin değilim mesela değil mi? Eksik gelebilir. Bunu ne yapacağız? Sabahleyin bir açacağız ya da gündüz yaptıysanız birkaç saat sonra açın. Mutlaka tadına bakın. Mutlaka. Yani kapatıp kaldırmadan önce mutlaka bakın. Şöyle bir çalkalayın zaten. Ben koyunca ne kadar alacağını bilmediğim için hani tadı, tuzu hepsi karışsın. Hiç sıkıntı değil. Hemen açın zaten dört beş gün sonra yiyeceğiz. beş, beş günden sonra yiyeceğiz. Yani şöyle yapın. Bütün hepsi karışsın. Bir bekleyin bakalım tadı tuzu nasıl olacak. Yani çünkü ben e, tahmin edemedim. Bakın sulanmadı benimki çok fazla. Mesela bazen ben aralarına böyle biraz olmuş domates doğruyorum. Biraz daha çabuk sulansın diye. İşte bazen benim de acemiliklerim oluyor. Bu bir taneyi doğrasaydım daha çok suyu olacaktı. Ama dediğim gibi ilave yapabiliyoruz. Kesinlikle deneyin. Gerçekten çok güzel bir tarif. Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.